Hepinize selamünaleyküm, aleyküm selam diyerek videomuza başlıyoruz. Bu sefer Granny bir oynuyoruz. Arkadaşlar ikidir video çekemiyorum. Bu nedir ya? Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Am Arkadaşlar bu sefer sizin için Experim'de oynayacağım. Experim. Her yer karanlık arkadaşlar sizin için. Anladık. D bir zaten kesinlikle yakalanacağız. Etraf çok karanlık. Bir de çok hızlı koşuyor. At gibi geliyor. Flash. Bakın dedim size karanlık. Çok hızlı geliyor o yüzden. Bakın. At bizi gördüm var ya. Ya ne boş boş gülüyorsun ya. Arkadaşlar az önce şey ekrana şey geldi de. Gittim mi lan? Ağzına sıçayım geldi. <laughs> Kalbim güm güm attı. Bu ne hızlı la? Erkek adam korkmaz ama yani oyun görüyor, yapacak bir şey yok. Hayırdır la sen? Ya siktir git ya. <laughs> Arkadaşlar istiyorsanız boş verin. Ya yeter lan, reklam reklam reklam, bundan sonra interneti açmayacağım ya. Başlar D üç bak. iki üç dakika oldu, D üçteyiz arkadaşlar ya. İki günümüz kaldı. İki günde de nasıl bitirelim yani ya. Ama başlarım. Oyunu dersen bilirsin kulaklık ya. Zaten kamerada başka. Gel lan.
Arkadaşlar ben böyle yapacağım yani. Buradan kapıdan dışarı çıktığın an geliyor. üç iki bir. Ah D dört. Çok iyi, iyice hızlandı. İyice hızlandı yani. Biz ne yaptık şimdi, ne, ne becerdik? Hiçbir şey. Elimize ne geçti? Hiçbir şey. Onun eline ne geçti? Flash. Yani. Adam gitmek istemiyor yani gö- görüyorsunuz bak elim, bak hiçbir şey yapmıyorum şu an. Bir elimle telefon tutuyorum, diğer elimi gösterdim zaten size. Kendisi gitmeye çalışıyor. Ya oğlum kapıyı açtığım an gelecek bu ya. Altı. Sakin ol, kaç tane kapan var la bunda? Ne ara geldi? Ben gözümü kapattım, açtım, baktım gelmiş. Oyun ayarlarına gel hele ya. Şunu biraz kapat. Yok, değdirirsem hemen gelir. Gördü yine ya. Bitti oğlum. Bitti, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hiç yapacak bir şey yok. Ya yeter sabahtan beri reklam reklam ya. Arkadaşlar iki dakikalığına videoyu durduruyorum reklam bitene kadar. Arkadaşlar geri geldim. Ne bitmez bir reklammış ya. otuz saniye bekledim ya. Çok uzun. Lan. Herhalde son gündeyiz. Ya bak gözüme de. Abi bak kendisi yapıyor. Bak iki elim. Ben yapmıyorum. Kendisi adam bile korkmuş oyun içindeki adam. Gel biz. Son anda girdim, beni görmedin. Bir saniye sonra girseydim beni görmüştü. Esselamı okutmuştu. Ne yaparsın? Göz bu.
Ya yine mi gördün ya? Arkadaşlar gittik. Çok korkuyorum. Her türlü bizi öldürecek. Aha. Ben arabayı kendi çalıştırabiliyorsun. Bari niye bizi şey yapmıyorsun? Selamımız okuttu. Şimdi arkadaşlar sizin için eksperiment yaptım. Bir kere practice oynayacağım. Herhalde yakalanmam çünkü Granny yok diye biliyorum. Granny yok herhalde. Ne oldu lan Granny? Son kez. Bu da gerilim müziği vermiş practice'te. Gerçi hepsinde var. Day bir, gün bir. Tamam abi zaten Granny falan olmadığı için herhalde yok diye biliyorum. Ya, ama şu kulaklık da çok huysuzlaştırıyor. Oh be, bak önümüz aydınlık olsun ya. Ne var Allah Allah. Bakayım Granny var mı? Yok herhalde. Ben korktum Granny falan var zannettim de yok. Evde kafamıza göre. Yoksun değil mi lan? Aferin. Pompalının ucunu bulduk. Başka zaman niye vermiyor bize bu pompalının ucunu? Bak şurada var. Ya reklam girdiyse yeter ya. Lan oğlum ekran çok kötü ya. Azaltmışız, iyice azaltacağız. Yoksun değil mi Granny? Bu ne kitap? Ne işimize yarıyor? Hiçbir bilgim yok. O ne? Tamam ya. Aha. Kod yazıyor. Ne koduysa hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar şarjım da bitmek üzere zaten. Ya. Kamerayı ben şunu şuraya koyuyorum, daha rahat olsun. Heh. Bir de hızlı yürürse daha rahat, daha güzel olacak işte. Ol sana bomba. Her dakika her dakika mesaj geliyor yani. Benim asabımı bozuyor. Ya sanki Granny var da. Granny olmadığı evde biz niye böyle tıkındık ki? Başlayacağım tamponladı. Hadi ya. Ne yürüdün arkadaş? Bunlar ne yaradığını hiç bilmediğim için anca yürüyoruz. Hadi ya. Tamam burası başka. Tamam. Ok. Yürüyebiliriz. Yürüyebiliriz. Toprağa bak. Bu nasıl bir toprak? Granny gibi kirli. Hadi ya. Bu benzin herhalde değil mi? Her şey de düşüyor ha. Bu ne? Bunu nereye koyacağız biz?
Bu neye yarıyor? Bu arabada benzin yok herhalde. Hiçbir işimize yaramaz. Arkadaşlar korkuyorum. Granny olmadığı halde korkuyorum. Korkuyorum. Hızlı yürü. Arkadaşlar dakika on üç. Şimdi ben bu oyunu e, söz veriyorum. Bir dahaki videoda bitireceğiz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.